Sebzeli gül böreğimiz için de bir paket yufkamız, iki adet havuç, üç adet biberimiz, bir tutam maydanoz veya da dereotumuz, bir su bardağı kadar mısır, bir adet yumurtamız, bir su bardağı kadar sütümüz, bir çay bardağı kadar sıvı yağımız. Bir paket yufkamız, iki adet havuç, ondan sonra üç adet biberimiz, bir tutam maydanoz veya da dereotu olabilir, bir su bardağı kadar mısır, bir adet yumurtamız, bir su bardağı kadar süt ve bir çay bardağı kadar sıvı yağ kullanıyoruz. Öncelikle kabımızı içine hemen yumurtamızı, yağımızı, sütümüzü iyice bir çırpalım. Sosumuzu hazırlayalım. Sosumuzu hazırladıktan sonra kenara alıyoruz. Ondan sonra hemen havuçları güzelce bir şekilde bir kabuklarını soyacağız. Onları rendeleyeceğiz. İçine biberimizi doğru ilave edeceğiz. Ondan sonra yeşilliğimizi ilave edeceğiz. Mısır ben biraz da lor peyniri içine ilave ettim. Siz isterseniz kullanabilirsiniz veya da kullanmayabilirsiniz. İçine ilave ettikten sonra harcımızı güzelce bir şekilde bir karıştırıyoruz. Yufkamızı ikiye bölüyoruz. İkiye böldükten sonra tekrardan güzelce bir şekilde hemen sosumuzdan, ondan sonra harcımızdan üzerine ilave edeceğiz. Ondan sonra güzelce bir şekilde rulo şeklinde katlayalım. Tepsimizi içine ilave edelim. Üzerine sosumuzu da aynı şekilde süreceğiz. Sosumuzu sürdükten sonra <coughs> susam veya da çörek otuyla üzerine <coughs> süsledikten sonra güzelce bir şekilde fırına gönderiyoruz. Fırında iyice bir pişiyor ve piştikten sonra da afiyet yiyeceğiniz çok lezzetli güzel bir sunum olmuş olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim.